Herkese selam arkadaşlar. Bu videonun konusu Rose Oasis Network. Son duruma bakacağız. Son durum haftalık, günlük, haftalık, günlük, iki saatlik, dört saatlik durumuna bakacağız. Yapıyı, yapıyı anlamaya çalışacağız. Bu hafta satıcılı başladı. Ee, bakalım Oasis Network'teki durum nedir? Ee, arzı sınırlı biliyorsunuz. Efendime söyleyeyim. iki bin yirmi on iki Aralık, Aralık itibariyle tedavüle çıkmış. Bunları geçiyorum. Hiç önemli değil şu anda. Teknik olarak inceliyoruz. Ee, Oasis Network'ü bakalım durum, son durum nedir? Şimdi haftalık baka, bakınca yapının durumuna bakalım haftalık kapanışları itibariyle. Ee, Oasis Network'ün haftalık yapısına baktığımız zaman şey e, aslında giderken de dönerken de hiç yani yapıyı falan dinlemeden haftalık olarak çok az çok az oluşturuyor yapı. Yani şu anki yapıya bakınca şu an için söyleyeyim, son durumu anlatıyoruz madem. E, şu, şu an için e, Rose'da yukarıda bir haftalık kapanış bekleyip şu e, bir, iki, üç, dört, üç hafta, bu dördüncü haftadayız. Bu dördüncü haftayı veya beşinci haftayı yukarıda bir kapanış bekleyip ondan sonra tekrar aşağıda bir kapanış görüp ondan sonra en yukarıdaki kapanışın üstünde bir yeni kapanış aramamız gerekiyor haftalık yapı olarak. Yani şu anda bakınca aslında e, Rose'da yapıda bir bozulma yok gözüküyor. Yani herhangi bir yapısal bir bozulma yok. Haftalık kapanışları baz alırsan tamam, haftalık kapanış e, şeyden itibaren yirmi beş Aralık'tan itibaren her haftalık kapanış bir önceki haftanın altında gerçekleşmiş ama ben burada açıkçası yapının bozulduğuna kanaat getirmem açısından haftalık bir tane yukarıda kapanış görmek isterim. Ondan sonra aşağıda bir kapanış görüp sonra oradaki tepeyi e, haftalık olarak geçmesini takip etmeye çalışırım. Şu an itibariyle söyleyeyim, şu an itibariyle satış bile yok haftalık kapanış olarak yapıda bir bozulma söz konusu değil. Düzeltme e, kaça varmış düzeltme bakalım.
yüzde yirmi altı, yüzde yirmi dokuz, tamam. Normal. Yüzde, yani bu, bu tip enstrümanlar yüzde kırka kadar, belki de bazen de daha fazla geri çekilmeler söz konusu olabiliyor. Şu, bu, e, şuna şeyde yalnız özür dilerim. Şuradan çizgimizi atalım. Tamam mı? yüzde otuz dokuz. E, bir şey kalmamış zaten. Yani e, Rose'un bana göre düzeltme seviyesi olarak aldığımda bir şey kalmamış. E, tabii oradan döneceğinin garantisi tabii ki yok arkadaşlar. Haftalık yapıda bozulma yok. Haftalık yapıda dediğim gibi yeni yapı oluşturulması gerekiyor ki ona göre kanaat getirelim. Peki günlük yapıya bakalım. Günlük yapı bize <clears throat> bir fikir verebilecek mi? Evet, daha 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 fazla bir fikir verdi. Fakat e, çok fazla fake var e, günlük kapanışlarda. Bunu iki günlük ve üç, üç günlüğe e, yükseltirsen daha net görme şansın olabilir. Ama önümüzdeki dönem dediğim gibi e, bütün videolarda üzerinde hassasiyetle durduğum konu. iki bin yirmi dörtte eğer büyük bir ralliye yaşayacaksak düzeltmelerle birlikte dümdüz yukarı hiçbir zaman olmayacak. Haftalık kapanışlara çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Günlük kapanışlara baktığımızda günlük kapanışta kırılım. Ee, şuradaki, şuradaki on iki Ocak'taki e, kırılımdan sonra kapanış olarak bakıyoruz. Şu anda istediğimiz şey Rose'da sıfır nokta on bir altmış dört seviyesinin üzerinde günlük kapanış görürsek yapı tekrar longa döndü diyebiliriz. Şu anda shorting pozisyonunda arkadaşlar. Yani bu kapanışın e, en son tepe yapan kapanışın üzerinde olması gerekiyor. Fena da değil aslında. Hani burayı saymazsak bir, iki, burada bir tane daha günlük e, şu tepeyi geçmeden efendime söyleyeyim yukarıda kapatıp tekrar dibin altında alçalan dip oluşturursa aşağı yukarı bir, iki, üç tepe yapmış oluyor. Onun e, birazcık dikkat kesilmek gerekiyor o durum, durumlarda. üç tepe, üç dip, üç yukarı e, dikkat kesilmek gerekiyor arkadaşlar. Ya marketin yapısı açısından söylüyorum. Çok detaylı anlatmama şu anda lüzum yok. En basit şekilde bak bakıyoruz. E, şu anda en basit şekilde bakınca da e, haftalıkta bir yapıda bozulma görmedim. Günlükte tabii ki var. Hatta birkaç tane fake var bu e, son dönemde.
Dediğim gibi Rose'da şu anda günlük e, kırılım açısından sıfır nokta on bir seksen üç seviyesinin üzerinde bir kapanış. Üzerine bir e, iğneden bahsetmiyorum. Kapanıştan bahsediyorum. Çünkü e, kapanış fiyatlarıyla efendime söyleyeyim hareket etmek daha sağlıklı gözüküyor bugünlerde. Günlük değil ama. İki günlük, üç günlük bakabilirsin. Peki iki günlük bakalım hemen. Ondan sonra hem söylüyorsun hem de bakmıyorsun demeyin. Ee, iki günlük bakarsak da iki günlükte kapanış kapanış değil de bu sefer şeye dönüyorum arkadaşlar. Barlara bakmaya başlıyorum. Şuradaki şuradaki kapanıştan sonra yani sıfır nokta on bir kırk iki seviyesini altına fiyat attığın andan itibaren yapı burada da bozulmuş. Neye dönmüş? Shorting'e dönmüş iki günlük kapanışlarda. üç günlükte de kapanış. üç günlük kapanışları da alırsak onda da shortingen. Şu anda ne bekleyebiliriz Rose'da? sıfır nokta on kırk altı seviyesinin üzerine bir hareket görürsek e, longa dönebiliyor diyebiliriz ama fazla da inanma. Çünkü bu stratejiyi gidiyorsan eğer buradan hareket sıfır nokta şu an itibariyle mesela piyasa yukarı doğru bir tepki verse sıfır nokta on kırk altının üzerine fiyat arttığı zaman hemen getirip stopu şunun en dip seviyesine yapıştırmak zorundasın. Bazen canlı yayınlar arkadaşlar geliyor. Terste kaldım. Ee, bakar mısınız acil tersteyim. Çok fena zarardayım diye. Bakın bu, bu kaydı dinliyorsam burada da söyleyeyim. Böyle bir e, şeyi ben kabul etmiyorum. Terste kalamazsın. Trade amaçlı pozisyon açmışsan terste kalmak diye bir şey yok. Uzun vadede de terste kalamazsın. Zaten ona göre risk ve kasanı e, yöneterek yatırımını yapmışsındır. E, ama trade amaçlı pozisyon açtım, terste kaldım, kalamazsın kardeşim. Yok öyle bir şey. Öyle bir dünya yok. Terste kalmak kim uydurduysa trade amaçlı açtığın pozisyonda terste kalmak diye bir şey yok. Ya kim uydurdu onu? Terste kalmak diye bir şey olamaz ki. Pozisyonu açtığın anda stopunu koymuyorsan, kar seviyeni belirlemiyorsan geçmiş olsun zaten. Sen pozisyon falan açmıyorsun ki, sen bodoslama gözün kapalı efendime söyleyeyim uçurumun kenarında araba kullanıyormuşsun gibi oluyor senin durumun. Terste kalmak diye bir tabir yok arkadaşlar. Kim uydurdu bilmiyorum. Yani literatürde öyle bir şey yok. Terste kalamazsın. Kalamazsın yani. O yüzden dikkatli ol. Stopsuz işlem açma trade yapıyorsan. Yani stop olacağını bile bile açacaksın. Biz de öyle yapıyoruz yani. Evet diyorum, bu büyük ihtimalle dönüp buradan beni stop edecekler. Bile bile koyuyorsun stopu. Değil mi? Koymak zorundasın. Birinci şeylere değil de ikinci diplere koyarsın. Bilmiyorum, sen bilirsin. Binlerce strateji var arkadaşlar. Ben genelde günlük kapanışlara göre bu işi yapmayı, e, iz süren stopları kullanmayı daha çok seviyorum.
Terste kalamazsın yani, onu söyleyeyim. Şu anki durum dediğim gibi şeyin üzerinde sıfır nokta on kırk üçün üzerine e, yukarı doğru bir hareket atarsan direkt dediğim gibi stopu buraya koymak kaydıyla. Buradaki mesafeyi de hesaplarsın, tamam mı? Yüzde kaç diyelim? Yüzde beşlik bir mesafe var. Tek e, kar alma seviyeni de çarpı iki yaparsın. bire iki risk ödül oranı koyarsın. Efendi gibi. bire on koymazsın yani. bire iki yüzde on yukarı tek profitini koyarsın. Alırsın karını gelirse. Gelmezse dönerse efendi efendi stop olmayı bileceksin sonuçta. Şu anki durum e, şey açısından, kapanışlar açısından net olarak bu gözüküyor. Günlükte kırılım zaten e, şeyden itibaren, şuradan itibaren kırılım var. E, sıfır nokta on bir elli altı seviyesinin altında günlük kapanışı gördükten sonra birkaç gün yukarılarda debelenmiş. Ama dediğim gibi işte buradan dayanamamış, aşağı atmış. Peki elli günlük ortalama, iki yüz günlük ortalama takip edelim. Rose da gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. iki yüz günlük şey elli günlük ortalamada ya göre işlem açmışsan yirmi iki Ocak iki bin yirmi üçte yirmi iki Ocak iki bin yirmi üçte elli günlüğün üzerinin bant, e, bantın üzerinde kapanışı gördüğün zaman girmek zorundaydın zaten bu stratejiyi güdüyorsan. Buna göre de buraya kadar seni getirdi Rose. Yani buradan başlattı seni yirmi iki Ocak'tan itibaren. Efendime söyleyeyim on yedi Ocak'a kadar, yirmi yedi Ekim'den on yedi Ocak'a kadar yüzde yüz altmış altı sana para kazandırdı Rose şu an itibariyle. Allah bin bereket versin, daha ne yapsın Rose. iki yüz günlüğe göre işlem açmışsan iki yüz günlüğe göre yirmi beş Ekim'de işlem açmışsın. Hiçbir problem yok, taşımaya devam ediyorsun. iki yüz günlüğe göre işlem açmışsan pozisyonu taşımaya devam ediyorsun. Ta ki iki yüz günlüğün altında bir kapanış görene kadar, açıkça söyleyeyim. Ya burada değişiklik yapamazsın. Çünkü eğer elli günlüğe göre veya seksen günlüğe veya yüz günlüğe göre sen hangisini seviyorsan, tamam mı? Ona göre başlamışsan, ilk pozisyonu ona göre açmışsan ona göre devam etmek zorundasın. Ya bu işte bunun altında kapadı ama dur bakayım iki yüz günlüğün altında daha kapamadı. Öyle bir şey yok. Kendini disipline et. Disiplinli hareket etmezsen yine para kaybedeceksin çünkü. Ee, iki yüz günlüğe göre de işlem açmışsan onun altında kapanış bekleyeceksin. Yani iki yüz günlüğe göre açtım ama elli günlüğün altında kapattı, ben kaçayım mı? Sen bilirsin. Yani sana yetiyorsa bu kar, kaçarsın. Sorun değil mesela. Kar cebe yakışır, her zaman söyleriz. Yani meşhur laftır, evet. E kârdaysın. Belli yerlerde kârını al, koy cebine.
Bu stratejileri güdüyorsan sen bilirsin. Şu anki durum Rose'da bundan ibaret. Peki iki saatlik benim önem verdiğim şey genelde iki saatlik kapanışlar. Yani bu ortalamaları iki saatlik kapanışlara bakarak, iki saatlik kapanışlara bakarak değerlendirmeyi daha uygun buluyorum. Daha önceki videolarda anlattığım gibi dezavantajları ve avantajları var. Her stratejinin olduğu gibi. Zaman dilimi küçüldükçe çünkü daha çok e, fake yeme e, oranı yükselecektir. iki saatlik kapanışlara göre de on sekiz Ocak saat on dokuz kapanışında Rose iki saatlik e, kapanışı elli günlük bantımızın altında yaptığından dolayı ya pozisyonu komple kapatıyorsun, nakite geçiyorsun Rose'daki, ya da short açıyorsun. <laughs> Çok basit yani, short açıyorsun. Veya ben burada pozisyonu kapatırım dedin. Kapattım pozisyonu. Başka bir stratejiye dönersin. Mesela bantın altına düştüğü zaman fiyat iki saatlikte veya dört saatlikte kapatırsın pozisyonu. Ondan sonra daha kısa vadeli trade yapmaya başlarsın. Kafayı kaldırdığı her yerde short'u short basarsın. yüzde iki, yüzde dört Allah, Allah gönlüne göre versin. Ne artık seviyorsan. Böyle trade yapmaya devam edersin short pozisyonda. Gittiği yere kadar. Tekrar iki, elli günün üzerine attığında iş tekrar değişiyor. Çok basit arkadaşlar. Basit bakın piyasaya. Sakın detaylandırmayın. O öyle dedi, bu böyle dedi. O gidecekmiş, öyle demiş. Efendim öyle bir şey değil piyasa arkadaşlar. Piyasada şu anda senin izlediğin videolar, yani canlı yayınlar veya videolarda vallahi üç beş tane adam var aklı başında, ben size söyleyeyim. Yani gerçekten bu işi bilen, araştıran eden, dur, durmadan araştıran eden, e, efendime söyleyeyim vallahi üç beş tane adam var. Diğerleri maalesef arkadaşlar. Kusura bakmayın ama e, rüzgar nereden eserse oradalar. Yani senin aslında hani geleni de gelenin de sevdiği tipler. Neden? Çünkü öyle tipler vardır, böyle hayatta da vardır. Ee, senin istediğin cevapları, soru, senin sorduğun soruya karşı senin istediğin cevapları veren insanları severler insanlar. Çünkü hani soruyu sorarken biz de, ben de biliyorum arkadaşlar, biri normal hayatta da burada da bana bir sorduğu soru sorduğu zaman hangi cevabı duymak istediğini zaten ben gözünden anlıyorum. Ama ben ona duymak istediği cevabı vermekle mükellef falan değilim. Ben gerçekçi biriyimdir. Çatır çatır söylerim arkadaşlar. İster hoşuna gitsin, ister hoşuna gitmesin. Normal hayatta da beni pohpohlayan, devamlı yağlayan, ballayan tiplerle benim işim pek olmuyor arkadaşlar. Ne demiş atalarımız? Dost acı söyler, bu kadar, o kadar güzel bir şeydir ki, laftır ki.
E, bütün hayatına bunu koyman lazım. Yani sana aslında acı söyleyen insan lazım etrafındaki, e, onları onların dediklerine dikkate al. Tabii acı söyleyen de şeyden değil. Hani iç arkasında kıskançlık, kibir veya başka bir duygudan kaynaklanan değil. Tarafsız bir şekilde acı söyleyen, hayat tecrübesi olan insanlar her zaman değerlidir bizim açımızdan. iki saatliğe göre kapanış gelmiş mi? Gelmiş. Shortingen. iki yüz günlüğün altında bir iki saatlik kapanış var mı? Yok benim için. E o yüzden o, yüzden, o zaman iki yüz günlüğe göre işlem açmışsam iki yüz günlüğün altında kapanış görmedikçe pozisyonu taşımaya devam. Geri çekilme durumları da dediğim gibi e, sıfır nokta sıfır doksan bir seviyesine kadar geri doğaldır geri çekilmesi. Zaten bir şey kalmamış. iki yüz günlüğün altında kapatmadığı sürece bir problem yok. Peki ben yani son durumu anlat, anlatıyorum videoda farkındaysan. Yani Roz öyle olur, Roz böyle olur, Roz uçacak, Roz kaçacak, trendi var, bu trendi çizerim buradan sana, onu geçmesi lazım, bunu altında kırması lazım. Böyle değil. Öyle değil bu. Kripto piyasasından bahsediyoruz ya. Yani e, hareketler regüler değil, tamamen kaos var işin içinde arkadaşlar. Büyük bir kaos hakim fiyatlarda. O yüzden hiçbir şeyi net olarak söyleyemiyorsun. Olursa olabilme ihtimali e, bu şekilde konuşmak zorundasın. Çünkü üstü de boş, altı da boş arkadaşlar bu piyasanın. Yani ben kendi adıma söyleyeyim, ben Rose'u zaten bir senedir topluyorum arkadaşlar. Yani ben buralardan beri Rose topluyorum. Bak ortalama maliyeti de Rose'un. Ee, uzun vadeli yatırımcıysam ben uzun vadeli alıyor aldım çünkü Rose'u. Toplamaya da devam ettim. Uzun vadeli alıyorsan da Rose'la ilgili başka videolar da var. Onlara bir tane daha video var. Onu izleyebilirsin. Bak sana söyleyeyim, ortalama maliyet aşağı yukarı buraya volume profili koysan direkt burayı çat diye sana gösterecek. En çok en çok işlem yapılan bölge, en çok maliyetlenen bölge burası. Birazcık da şurası bak. Birazcık da burası. Bariz bir şekilde. sıfır nokta sıfır kırk sekiz ve sıfır nokta sıfır altmış beş bölgesi Rose'da mal toplanmış gözüküyor. E kanalı da yukarı atmış. Bu tabii kanalı yukarı attı. Dalalım buradan kaçırıyoruz değil arkadaşlar. Yani diyorum kripto piyasası döner buradan bunun altını gösterirler iki günde. Her şey olabilir. Ama uzun vadeli yatırım için bu bölgeler gerçekten güzel bölgeler. Bunun altına atsa bile yarın öbür gün fiyat dönüp dolaşıp tekrar buraya gelecektir. Maliyet bölgesi burası çünkü. Rose'da bir hareket başlarsa Rose'un hareketi, Rose'daki hareketi buradaki maliyet bölgesinden hesaplayacağız çünkü yukarı doğru. Tamam.
Şu anki durum düzeltmeye devam ediyor. Durum tamamen shortingen durumu hakim. Rose'da bütün piyasada da hemen hemen öyle birkaç tane enstrüman hariç. Ma- şeyden, majörlerden bahsediyorum. Üzerinde işlem hacmi olan, grafiği temiz olan enstrümanlardan bahsediyorum arkadaşlar. Böyle e, abuk subuk altcoin'lerden, shitcoin'lerden kesinlikle bahsetmiyorum. Onlar da zaten teknik meknik hiçbir şey yok. Bunlarda bile yok. Onlarda ne olsun yani? Değil mi? Bunlarda bile öyle bir şey yok. Durum bundan ibaret. Ben aldığım rozları zaten buraya geldi, burada karımı alayım diye, bu kadarcık kar edeceğim diye almadım rozları. Rozla ilgili benim e, açıkçası beklentim daha yukarılarda. En azından ilk önce eski zirvesine ulaşmasını yeğlerim. Eski zirvesine ulaştıktan sonra yeni bir oyun planı çıkartabilirim kendime Roz'la alakalı ama eski zirvesine Roz gelmeden ben elimdeki Roz'ları çıkartmam. Alsat da Roz'da yapmam çünkü toplamışım zaten. Ama bu e, orta, ortalamalarla alakalı güzel çalışıyoruz. Öyle bir tüyo vereyim zaten. Ortalama e, bu stratejiye uygun e, şeyimizde, listemizde burada mevcut arkadaşlar. Bunları sen de değerlendirebilirsin. Böyle son durum değerlendirmesi videolarını çekmeye devam edeceğim. E, bakarsın kanala abone olabilirsin. Ol zaten kanala abone. Videoyu beğenmeyi ihmal etme. Açıklamalar bölümünde Twitter ve Telegram'a, Telegram linkleri de var. Onlara da üye olabilirsin. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.